Nerede kaldı Pınarbaşı? Acep karın kalktı mı olay? Usulboylu torsunalar, su yoluna çıktım olay. Usulboylu torsunalar, su yoluna çıktım olay. Hem dün gece bir rüya gördüm, eskisinden beter derdim. Uzun yayla baba yurdum, lale sümbül bittim olay.
Vay kurban olurum sana.
Uzun yayla baba yurdum, lale sümbül bittim olay. Dadal oğlum oldum yetim, nerede kaldı gök atım? Bensiz kalan aşiretim, avşarlıktan çıktım olay, çıktım ola. Teşekkür ederim.
Hay canımı yerim.